Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün Call of Duty oynuyoruz ama ölüyorum. Bak bak ne yapıyorlar. Ana. Benim silahım varmış. Yeniden başlayalım. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet. Geçelim. Hangi şerefsizdi bana vuran? Bana vuran şerefsiz hangisiydi? Onu öldüreceğim. Ana, o beni öldürecek. Oh, tamam tamam. Yetti. Şerefsiz. Gel lan şerefsiz. Canım yok. Ana, ana. Öleceğim, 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 öleceğim. Tamam, bu da gitti. İki öldürmenimiz oldu. Geçelim. Allah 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 Allah. Bereket, bereket. Hepsi bereket. Ha, asman, asman. Asman. Ah tamam, bunlar hepsi bereket. Can ye. Can ye. Ölüyoruz can ye. Ha tamam. Evet. Bakalım. Şimdicik. Sen malsın biliyorsun. Bu mal arkadaşlar. Bu mal adı artı mal. Mal 638. Bu da mal. Bu da onun kardeşi. Ana. Bunları alacağız ki gelecekte ihtiyacımız olsa loading. Neyse. Allah Allah, hepsi bereket. Aha. Bak orada. Sen harbi malsın. Bak bu gördüğünüz gibi mal. Söylemiştim. Bu da bot. Bot sabahtan bunu. Bu mal biliyorsunuz ki malım, tanıştırmıştım size. Bu da ondan mal. Lan sana vuruyorlar. Dondu. Bak bir dakika sus diyeceğim sana. Mal mısın kanka sen? Mal mısın? Oyuna giriyorsun, oynuyorsun. Asaplarımı bozdun sen. Neyse. Adam olalım. Adam olunca adam olmuyoruz. Adam olunca adam... Yok öyle değildi. Neyse gidelim gidelim. Gidelim gidelim uzaklara. Mal gelsene. Mal gibi bakıyor ya. Mal. Neyse şimdi gidelim. Bakın bu 3 nerede lan? Ana. Ana 3 ölmüş ki. Ana. Bak bak bak. Mal düşman, mal düşman, mal. Bak orada da onu vur. Ha 4 vurmuş. Bu akıllı bir gibi mal değil. Bu mal değil. Buna mal demeyelim. Bu da botmuş. Kopya olanların hepsi bot. Nereden çıkarttım? Uydurdum tabii ki de. Ama bence bot. Çünkü Mal gibi bir şeyler. Bir malını öldüremedi. Tabi doğru. Mal malını öldürür mü? Öldürmez bence. Bak keskin nişancıları bulduk. Ne demiştim? İhtiyacımız olursa kullanırız. Gidelim. Buraya. Bura kaç metre? Bir dakika. 400. Benim sniper var mı? Sniper. Sniper. Sniper'da ihtiyacım var.
Bundan sonra böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sniper bulamadım ama olsun. Sniper'da başka her şeyi buldum. Bundan sonra böyle. Şimdi böyle facecam'de videolar atacağım. Şimdi buralarda bir yerlerde araba görmüştüm ben. Bir gideyim. Evet abi git git. En nefret ettiğim şey burada bakın facecam geliyor, elimi değdiriyor. O yüzden git git git. Kusura bakmayın yani. Buralarda bir tane şey vardı. Bir dakika. Gel gel gel. Burada bir şey yok. Sniper lazım bana. Rahat oynayamıyorum. Facecam'le oynayamıyorum çünkü elim buraya geliyor hep. Aa tamam buldum. Vallahi da buldum. Şimdi olay bu. Bir dakika. Ben mal gibi düşman gelecek altıma edeceğim. Al. Tamam. Geç. Geçiyoruz geçiyoruz. Nereye gidelim? Burada aa bak bir dakika. Burada buraya gideceğiz. Çünkü burada şey düşmüş. Ne bileyim onun ismi aklımda değil. Geçelim. Evet. Gideceğiz oraya çünkü orada sniper var. Hepsini tutacağız oraya. Hepsini dum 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 diye vuracağız. Arkamda bir tane gerizekalı helikopter geliyor. Önce işini bitiriyoruz. Aman diyeyim kendimizin işini bitirmeyelim. Evet, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlar bağlayacağım. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak kaç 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 kaç. Gidiyoruz buraya. Neredesin ana? Başımızın üstüne düşmesin. Bir seferinde düşmüştü, ölmüştüm mal gibi. Bilmiyorum. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Evet. Gel. Bak burada. Rahat oynayamıyorum dediğim gibi. Pro bu arada Pro üçlüyü aldım. Ana bak düşman. Ha, hadi öl. Bak bana vurma, bana vurma. Bana vurma. Bana vurma. Herkese vur, bana vurma. Bir dakika, rahat oynayamıyorum ya. Elim niye düşüyor? Bana vurma. Pro üçlüyü aldım ama oynayamıyorum. Bak elim düşüyor. Hepsi. Aa pusmuş oraya, pusmuş pusmuş. Bunu bas abi. Al bunu. Böyle git. Böyle yap. Bunu bir dakika.
Bu. Hayır, ölme ölme. O gitti can içmeye. Tamam, proyuz. Güzel. Hiç olmazsa noob değiliz. Bir dakika. Nereye gittin abi? Abi nereye gittin? Çıkmaya korkuyorum çünkü gidip bana vuruyor. Ağzıma eder. Şimdi bunu alıyoruz, taktik bu. Al. Gidiyoruz. Aa, orada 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 gördüm. Oradan çıkmış. Bum bum. Bir dakika. Bir dakika, gel buraya. Bum. Ah tamam, 3 öldürdük. Ben emin değilim. Burada da var. O yüzden tedbirimizi alalım. Zaten kurşun dolu. Bir dakika. Silahına bakıp diyeceğim. Ha bu. Burada bir şey yok. Silahı aynı. Evet, kanala abone olun. Ha, hayır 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 hayır. Hayır ya. Seni bulacağım oğlum. Senin adresini bulacağım. Seni öldüreceğim lan oğlum. Seni bu dünyada yaşatmayacağım. Seni bu dünyada. Tamam lan. Bu geliyor mu? Bir dakika. Öldüreceğim seni, öldüreceğim sen. Aha tamam, ha, ölme. Tamam, süper gidiyoruz. Süper gidiyoruz abi. Abi öldür. Haydi ben senin. Öldü bu da mal gibi. Neyse. Bir dakika, ben bu böyle bir şey alacağım. Neyse. Yeni bir oyun açalım. Evet arkadaşlar, bu sefer de klasik mod değil, yeni mod var. Ana bak bak bak. Öldürme öldürme. Tamam. Bak anlaşabiliriz, öldürme. Öldürme, anlaşabiliriz. Oynayamıyorum ya böyle. Anlaşabiliriz. Kanka. Kanka. Kaç kurtar geldi. Hayır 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 hayır. Atla. Hayır. Hayır, öleceğiz. Ölmeyeceğiz. Ölmeyeceğiz. Hayır ben sizin loksunuza da. Kaç kaç kaç. Tamam. Kaç. Ana ana hayır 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 hayır, tamam tamam, süper gidiyoruz. Süper gidiyoruz, hayır. Atla buradan, atla. Ha, tamam, çok güzel, süper. Git buradan abi, git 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 git. Buralardan değil. Hayır. 4 mutlaka ölecek. Ben gideyim bir silah taramalı. Silah yapayım ben. Biraz gelim düşüyor, kusura bakmayın.
Zombies incoming.
Tamam. Gel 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 abi. Gel abi.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Hayır. Ben sizi öldüreceğiz, ölmeyeceğiz. İstiyorum.
Watch out.
Öleni öldürürüm. Hayır, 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 öyle değil, öyle değil. Hayda. Bunu atayım buraya bir dakika. Bu da tuzak ustası, bilmeyenler bilsin. Buradan geçenler. Ha, bir dakika. Böyle olsun. Çok zor biliyorsunuz. Oynayamıyorum. Evet. Gel abi. Hesabımı bozuyorlar, öldüreceğim. Bak. Bak abi, niye ölüyorsun? Bak gidiyordum, tamam güzel. Gösteremedim orasını. Gidiyordum güzel. Bak, bu ana ikisi ölmüş ki. Ana. Bak iki öldürdüm. Bu da ölsün. Bu da ölsün. İki kilim hayırlı uğurlu olsun. Bunu attım bak. Bunun ismi neydi lan? Ama ben niye ölüyorum ya? İki kilo öldürdüm. Ben niye ölüyorum? Niye? Niye? Sizi bulacağım oğlum. Geçin Ana. Ben mal mıyım? Harbi ben mal mıyım? Harbi malım. Ne yapalım? Malım. Ben bunu seçmiştim. Burada ancak pompalı oluyordu. Bir de sniper oluyordu. Ben de diyorum burada niye şey yok ya? Harbi, harbi malım. Neyse geçelim hepsine. Evet geldik ama bu sefer bu bir dakika böyle bir dakika elim abi. Bu sefer klasik mod gibi ama burada da vakit varmış. Elim düşüyor ya. Bir dakika bunu bir sil. Bu da klasik mod ama bu ne bileyim böyle bir ada. Geldik de. Burası başka bir yer. Bindemin öleceğiz. Bindemin ha. Ama burası ölürken diriliyoruz. Öyle bir. Bir dakika. Elime alayım bunu bir. Tam bilmiyorum. Ana. Ben ölüyor muyum? Aa, iki öldü, bir öldü. Nasıl öldün lan sen? Lan burada kaç kişi ölmüş? Ha, hayır hayır hayır. Hayır öldürme beni. Öldürme. Kaç kaç abi kaç. Kaç kurtar kendini. Kendini kaç kurtar. Gideyim. Burada ölürken diriliyor muyuz? Nasıl bu iş? Ana. Aa. Aa teslim oldu. Niye teslim oldum ki? Ana. Loxley'i öldürdüm. Ana. Ana. Bu ne? Yeniden konuşma uçağı. Ana. Ana. Ana.
Ana. Burada ölen olmayacak ki. Ana. Lan kaç kere ana diyorum. Ha, bak. Bak anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Ölmek de bir suç burada. Bak öldürme ananı. Git git git. Ana öldürmüşüm. Ana. Ana öldü ki. Ana. Ana. Bir dakika. Seni biliyor musun ne yapacağım? Seni dünyaya zehir yapacağım. Lan zehir edeceğim. Lan nereye kayboldu? Ana. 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 Dünyaya zehir. Botmuş zaten, öldüremedi beni. Ben bir dakika şimdi. Bulamadım bu oyunun sırrını. Her yerde insan var. Tamam. Güzel, süper. Süper hatta. Bir dakika. Hiçbir şey yok. Hiçbir bok yok. Kanala abone olun, like atın. Ne olur. 500 abone düz çıkacak. Bir dakika. Ana bir dakika, bir dakika. Bak buralarda. Oo. Bak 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 bak, artistlik yapıyor. Bir dakika şimdi artistlik yapıyor. Ben anlayamadım. Niye ölüyoruz? Niye diriliyoruz? Ölmeyelim. Bot bir dakika ya. Bu şey yapıyor bana. Nereye gitti? Nereye gitti? Zaten içeride bana vuramaz. Ama dışarıda bir abi bu. Bir dakika. Kanka botsun biliyoruz. Ama şeyim yok. Mermim yoktu. Ben gittim. Ana. Niye bu silahtan başka bir şey yok mu burada? Ana 29 kişi kalmış. Lan düşman var. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Tamam. Sakin. Gidelim buraya.
Burada başka silah yok mu? Ay, öldürme, öldürme, öldürme. Tamam, tamam, anlaşalım. Anlaşalım. Anlaşalım, anlaşalım dedik. Anlaşalım, öldürme. Dedik, anlaşalım. Anlaşalım dedik. Bir dakika. Ha. Teslim olmayacağız. Teslim olmayacağız, olmayacağız, olmayacağız. Teslim olmayacaksın lan. Ne artistlik yapıyorsun? Öldürürüm seni. Tamam, ben de ölürüm. Tamam. Tamam, kayıtları sil. Kayıtları sil. Yani onlardaki kayıtlar. Bak şimdi herkesi bak nasıl öldürüyor. Herkesi bak nasıl öldürüyor. Bu ne ya? Deniz feneri mi? Teslim olmayacağız. Teslim olmayacağız da. Öleceğimiz belli. Yani hiçbir şey. Ana. AK-47 yaptı. Bulduk. Biraz kusura bakmayın. Azerice konuşuyorum. Git abi. Kaç dakika oldu video? 17 dakika. Niye? Niye önde 17? Ana, aga kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Can gitmiyor fazla. Kusura bakma. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? 17 dakika oldu. Bir bok yapmadık. 10 kişi kalmış. Allah. Helal. Bu da tutuyor. Bu pro galiba. Bindemin pro. Bindemin pro. Şimdi.
Supply drop inbound.
Git. Öldürdü. Güzel, süper. Hepimizi öldürecek. O ne ya? Bir dakika böyle yapayım. Bak öldürsen öldüreme. Öl öl. Öldüreceğim. Bu bizimki. O neydi lan? Şimşek mi bu? Lan bu ne ya? Bahçeden garip garip sesler geliyor. Bu değil bizimkiymiş.
Ay. Burada biri var, herkes son üçü. Son tuş. Ha tamam. Ölmek yok bundan sonra. Öldük. Bay bay. Kanka bay bay. O o o o oha oha oha.
Skill chip ready for upgrade.
AK-117 bulduk. Böyle. Gidiyoruz. Alır mı? Kanka biliyor musun? Gitti. Kazanan belli. Yani doğal olarak. Bu kim ya? AK-117 buldum. Ne istiyorsunuz ya? AK öldürsün. Oyun kasıyor birazcık. Kusura bakmayın. Pildendir benim. Kaç pil? 10 pil. Tamam. Bir dakika, birazcık kötü oynayacağım. Ama gel. Ölmememiz. Ay bir dakika bak. Bir dakika. O dirildi. Tamam. Aa, ölmedik hala. Pro. Ama yeniden dirilme ölüyor. Oluyor. Ölüyor. Aa, gitti. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Video 20 dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Video abone olun. Like atın. Bu kadardı video. Kendinize iyi bakın. Bay bay.